Bulacağız?
Aa, benim dişim çok ağrıyor. İmdat! İmdat!
Ben biliyorum. Senin bataklığının arkasındaki uzun yoldan dümdüz gidince karşına göl çıkıyor. Onu geçince devasa ağaçların olduğu ormana giriyor. Orada taptaze meyveler ve sebzeler var. Hepsinden toplayıp size harika bir masa hazırlayacağım.
Bu harika değil mi eşek?
Hey, dakikalardır bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ama beni dinlemiyorsunuz. Ben buna çok ama çok kızdım.
Tamam, tamam eşek. Hemen kızma.
Sen bizim en iyi arkadaşımızsın.
Ya öyle mi? O zaman neden benimle oyun oynamıyorsunuz?
Ama benim gitmem lazım.
Ben de piyano gelene kadar bataklıktaki evimde uyumalıyım.
Ee, bu nasıl olur?
Tamam, tamam eşek. O zaman senin en sevdiğin oyunu oynayalım.
Ama oyun bozanlık yok.
Hey, ben asla oyun bozanlık yapmam ve hiçbir oyunda da yenilmem kardeşim.
<laughs> Ya öyle mi?
Bu gerçekten çok komik.
Siz şimdi görürsünüz.